Hepinize yine uzun bir aradan sonra merhaba arkadaşlar. Bugün yine kimlerleyiz? Abim ve Duygu'yleyiz. Bugün Yıldız Tilbe konserine gidiyoruz İzmir'e. Kültür Parkı diye bir yer var. Orada olacakmış konser. Şu anda yola çıktık. Saatimiz 15.48. Biz bir tık erken gideceğiz ama öncesinde başka yerlere dolanırız herhalde. Bilmiyorum şu anda. Arabadan indiğimiz zaman görüşürüz.
Değmeyin yaşlarıma, benden selam söyle. Yokluğun bir tek an bile çekilmiyor. Olsun mu olmasın, dert sana uğramasın. Gitsin ve gelmesin bir daha ayrılık hiç.
Yemek saatimiz geldi. Yemek yiyoruz. Ve indik arabadan, size fit check yapacağız. Hadi. Bunlar uyumlu. Bakın lacivert lacivert giyinmişler. Bir de ben aralarında.
Ben de öyle giymişsin.
Sen de mavi beyaz gibi.
Yakaladım, yalan söyleme.
Park yeri bulamadık. Bir tık uzağa park ettik bu yüzden. Bir de ben size hayatım hakkındaki gelişmelerden bir tık bahsedeceğim. Ben üniversite kazandım. 3 kere sınava girdikten sonra artık üniversiteye gidiyorum. Bu arada çok uzağa gitmedim yani İzmir. İzmir kazandım. Bakırçay Üniversitesi'ne gidiyorum. Bu sene gideceğim artık inşallah sonunda üniversiteye. Bu kadar gelişme oldu. Başka bir gelişme olmadı zaten hayatımda. Bir daha yap. <laughs> Yap. Saatin çok erken olduğuna karar verdik. Çünkü saat şu an kaç? Kaç saat? 5.30. Saat 5.30. Çok erken olduğuna kanaat getirdik. Çünkü bir dakika. 9 gibi falan çıkar diye düşünüyoruz Yıldız Tilbe'yi. O yüzden şimdi birazcık buralarda oyalanacağız. Oradan yemek yiyip konser alanına geçeceğiz. Çünkü acıkırız diye de düşündük. Şu an sadece yollarda yürüyoruz, bakınıyoruz etrafa falan. Watsons'la Rossmann'ı dolaştık. Watsons'tan ben kuru şampuan ve 2 tane oje aldım. Çünkü kuru şampuan bitmişti ve üniversite için lazım olur diye düşündüm. O yüzden kuru şampuan aldım. Duygu da saç maskesi falan aldı. Öyle şimdi bir yemek yiyeceğiz. Oradan Kültür Park'a geçip konsere gideceğiz artık. Popeyes'e geldik. Burası aşırı aşırı kalabalık. Şimdi yemek yiyip direkt karşıda zaten karşıya geçeceğiz. Az önce çok kötü bir rezillik yaşadım. Tam Popeyes'ten çıkıyordum. Böyle hani yerler kaygandır öyle gibi bir şeyler oluyor yerde. Onu bir devirdim herkesin içinde. Çat diye ses çıktı. Sağ olsun Duygu'yla abim beni tanımıyormuş gibi yapıp koştur koştur dışarı çıktılar. Ben herkes için onu kaldırdım falan. Çıktım gittim oradan. Rezil bir andı yani. Şu anda gireceğiz içeri. Gidiyoruz yani girişe doğru. Bayağı kalabalık gözüküyor dışarıdan.
Burada böyle sergiler var. Fuar açmışlar. Buraya tam karşıda, şurada. Konser alanına geçtik. Aşırı aşırı kalabalık. Şuraya insanlar girebildi. Biz giremedik. Yere oturacağız şimdi buraya. Şu an saat 8, 9 çeyrek geçe başlayacak ve burası tıklım tıklım oldu. Az önce bir kavga falan çıkıyordu. Oturuyoruz biz de. 3-4 tane falan evlilik teklifi oldu. Hava kapkaranlık oldu ve hala konser başlamadı. Saat şu an tam olarak 8.41. Bakalım 9 çeyrekte çıkacak mı?
Başının tacı bugünün yarın.
Çıktık konserden, biz bir iki şarkı varken çıktık çünkü çok kalabalık oluyor konser çıkışı, çok yoğunluk oluyor, hiç çıkamayız diye.
Aşırı kalabalıktı.
Evet. Ama ben çok eğlendim. Aşırı eğlendim yani. Çok eğlenceliydi. İlk başta depresyon soktu, sonra oynattı. Çok güzeldi.
Kendi de oynadı.
Evet. Sesi de çok güzeldi.
Ne güldün?
Sana göre.
Neden?
Güzeldi, güzeldi konser.
Ne?
Aradaki boy farkı ne?
Güzeldi konser de çok fazla görgüsüz insan olduğu için oturarak izleyemedik.
Onu çekerken ben görünmüyorum.
Evet, insanlar ayağa kalktı. Önümüzdekiler, herkes oturuyordu. Onlar kalkınca herkes yuğulamaya falan başladı. Birisi pet şişe falan attılar kafalarına ama yine de oturmadılar.
Biri çekirdek kabı attı bu arada.
Arsızlardı çünkü. Çekirdek kabı falan attılar. Sonra onlar oturmayınca herkes ayağa kalkmak zorunda kaldı. O yüzden arkadakiler görmedi. İlk başta onlar kalkmasaydı herkes görebilecekti. Duy gözüküyor.
Ben yok oldum ya.
<laughs> Duy gözüküyor. Şimdi artık arabaya doğru gidiyoruz.
Öndekine bak, öndeki doğru.
Gideceğiz eve. Ben üniversiteye gideceğim için bu kanala ara verebilirim. Çünkü çekemem herhalde üniversite zamanı. Ne çekeceğim, yani nerenin vlogunu çekeceğim. Üniversitede bir gün falan çekemem çünkü oradaki insanlarla yeni tanışacağım ve utanırım yani onun yanında böyle bir şey yapmaya bir telefonda. Yani utanılacak bir şey değil aslında ama anksiyetem tutar böyle bir şey için. O yüzden açamam. Eve geldiğim zaman çekebilirim bir şeyler belki bir yerlere gidersek falan. Öbür türlü çekemem. Yani bayağı bir ara verecek gibiyim bu YouTube'a. O yüzden bu son videom sayılır. Çünkü çok uzun bir süre ara vereceğim. Biz Shell'deyiz. Bitirebilirim bence artık videoyu. Eve gidesiye kadar beklememe gerek yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Öpüyorum sizi.